Koçluk nedir? Koç deyince aklımıza ne gelir? Bir bakalım ne demişler.
Kurbanlık koç.
Koç burcu.
Otobüs.
Futbol koçu abi, Yılmaz Vural gibi düşün. O koç gibi adam da zaten.
Acting coach.
Profesyonel koçluk başka bir şey. Peki, gerçekte nedir koçluk? Şimdi sen bana derdini anlat. Ben sana hayatınla ilgili ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. Yok, kesinlikle bu da değil. Koçluk sıklıkla psikoterapi, mentörlük ve danışmanlıkla da karıştırılıyor. Bunlar da çok önemli mesleklerdir ama koçluk farklıdır. Psikoterapi geçmişe odaklanır ve travmalar üstünde çalışır. Danışman bir şirketin mevcut durum tespitini yapar, iş süreçlerini, organizasyonunu gözden geçirir ve ne yapması gerektiğini söyler. Mentörlük usta çırak ilişkisi gibidir. Deneyimli birisinin bilgi ve deneyimlerini kendinden daha az deneyimli birisine aktarması ve onu yönlendirmesi esasına dayanır. Terapist, mentör ya da danışman sizden daha fazla şey bilir. İlişki uzman birinin görüşüne başvurmak üzere kurulmuştur. Yaklaşım benzerlikleri olsa da profesyonel koçluk bunlardan hiçbiri değil. Koçlukta ise bambaşka bir diyalog vardır. Koç ne konu ne sizin hakkınızda sizden daha fazla bir şey bilmez. Size akıl vermez. Sizden daha iyi bildiği tek şey koçluk teknikleri ve araçlarıdır. Bu teknikleri kullanarak bolca soru sorar ve çok az konuşur. Siz konuları getirirsiniz, o güçlü sorularıyla farkındalığınızı arttırır. Değerlerinizi, neyi istediğinizi, bu isteklerinizi hangi güçlü yanları kullanarak ulaşacağınızı, kendinize koyduğunuz engelleri anlamanızda size aynalar tutar. Farklı bakış açıları ve seçenekler oluşturmanız, bunların arasından size en uygun olanı seçmeniz ve hedefinize ulaşmanız için yardımcı olur. Kendi hikayenizin kahramanı olmanız için ihtiyacınız olan her şey içinizde. Bu hikayenin senaristi de, oyuncusu da, yönetmeni de sizsiniz.